Zeynep'ciğim.
Hoş bulduk.
Ne yapıyoruz şimdi? İlk yaptığın hareketi söyle bize.
Önce debriyajı sonuna kadar bastık.
Bastık. Evet.
Anahtarımızı çevirdik.
Bir motorumuzun sesini duyalım. Duyduk.
Duyduk.
Evet.
Ondan sonra biri atıyoruz.
Evet.
Sonra el frenimizi indiriyoruz.
Evet. Bir de sol sinyalimizi yakarsak tam olacak.
Sonra pardon. Heh.
Evet. Aynalarımıza baktık mı?
Aynamıza bakıyoruz.
Evet.
Ondan sonra çalıştırıyoruz.
Devam.
Debriyajımızı yavaş yavaş çekiyoruz. Bir araba geliyor. Geçemeyiz.
Düz gidebiliriz istersen biraz.
Ha,
Heh. Şimdi eğer müsaitse çık sola.
evet.
Çıktık mı?
Evet. Gidiyoruz. Şimdi debriyajda gaza basıyoruz biraz.
Evet. Sesini duyduk değil mi arabanın?
Ondan evet.
Bağırıyor. Ne diyor?
Bağırıyor. Şimdi debriyajı ikiye atlıyor. <laughs> Vitesi ikiye atlıyor.
Vites. Evet.
Sonra ortalıyoruz. Kavrama yerine getiriyoruz. Geri basıyoruz gazımıza.
Evet.
Biraz tümsekler var ama.
Trafik de var tabii biraz. Heyecan da var galiba, değil mi Zeynepciğim?
Evet. O heyecan baş şeyde gidiyoruz.
Sinyalimizi artık kapatıyoruz. Evet. Anlıyorsun ama değil mi yaptıklarını? Nasıl gidiyor dersler?
Evet. İyi gidiyor.
Hazır hissediyor musun sınava kendini?
Hazırlıyorum.
Hadi bakalım. Bugün de trafik çok yoğun değil mi? Devam et, gaz ver. Kırmızı ışığımız yandı. Fren yapacağız. Debriyaj, tatlı bir fren. Şimdi öndeki aracımızın bak lambaları yanıyor. Kırmızı lambaları. O ne ifade ediyor? Fren lambasıdır o. Frene basıyor anlamına geliyor. Tamam mı? Sen de frene basıyorsun. Şimdi boşa alabilirsin istersen. Ayağını debriyajdan dinlendirebilirsin. Kırmızı ışıktayız şu anda.
Ama frende ayağım durmuş olacak.
Fren de duracak tabii.
Tamam. Şimdi geri basıp biri atabilirim.
Tamam, birinci vitesi alabilirsin.
Ha.
Evet. İlerleyeceğiz. Şimdi yeşil yanar zaten. Yavaş yavaş ilerleyelim.